Hacı önceden bir tane çıkıyordum. Bu harbiden ikinci sıraya gitmiş. Bir sürü de fotom eklenmiş buraya ya. Tamam, Rakun'da çıkmıyoruz.
üç, iki yaşındaki çocuk arkandan yürüyor yani. Tutsana elinden. Ya çocuk imposter ne demek ya? Oğlum siz ya bak vente girdi ne demek <laughs> amına koyayım işte güleceğim ama niye böyle şeyler aklınız gidiyor ben anlamıyorum ya. Yazık, küçücük eli kadar bebe.
Şaka lan şaka, gül diye.
Evet gel abi, tünele gelip beni öldürür müsün?
Emin misin bak? beş yüz beş yüz lirasına giriyor muyuz iddiaya?
Ay beş yüz lirası tamam, beş yüz lirası gel. beş yüz lirasına hadi Elvin.
beş yüz easy lira.
Sesim bir gevşek bir insanı andırdı.
Yani e, gevşek dayı değil de e, şimdi bir şey diyeceğim, neyse terbiyemi bozmuyorum kardeş.
İstersen de kardeş de burada birbirimize kapışak ha.
Bak kardeş, kaşınıyorsun, kaşımayayım.
Kardeşim sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
Kimim?
Orospu çocuğu.
Tanıdılar, kaçın. Kardeşler pide fırını.
Bir tek kaşar mı var?
Evet. Ordunun kızlarını koyuyoruz arasına.
Sizin anne tarafı Ordulu mu?
Küfür yok. Bak orospu çocuğu. Senin anını bacını götünden sikeyim.
Tugan abi benim de boynuma dolamıştı ya, hatırlıyor musunuz onu? Şimdi bu çok yanlış anlaşıldı ya. Boynuma dolamıştı derken yılanı yani. Yılanı dolamıştı ya. Bu, bu daha çok yanlış anlaşıldı. Ben nasıl anlatacağım ki derdimi? Ee, yılan getirmişti Tuğkan abi. Ee, bana, Kemal'e, e, Eray'a, Ali'ye, Emre'ye ayrı ayrı dolamıştı.
Sen ne okuyorsun?
Ben okumuyorum.
En iyisi.
Baba parası.
Tertemiz.
Ah, mis.
Beden ne iş yapıyor?
O da iş yapmıyor.
Eee nasıl?
Dede parası.
<laughs> Dede ne iş yapıyordu?
Onun da işi yok.
Adam sikeyim, ne yapıyor bunlar?
<laughs> Sülaleden amına koyayım.
Ay amına koyayım.
I knew it. <laughs> Ay.
Bu oyunda emeği geçen bütün orospu çocukların ismi geçiyor ya, hepsinin ben amına koyayım. Lanet herifler.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün.
Öyle bir şey. Ee, ne haber lan babalık?
Ne babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Ee, Ankara Escort üç T L göndermiş. otuz yıllık escort tecrübemize dayanarak bu işte iyi olacağını düşünüyoruz. Ücretli anlaşabilir. Siktirin, manyak mısınız lan?